Şen Doğa Petshop dostlar. Geldiğiniz zaman Hepsi Hobim kanalından geliyorum derseniz yardımcı da olur abimiz. Hint bülbüllerinin fiyatı nedir? Kanaryaların fiyatı nedir abicim?
bin lira.
bin lira tane fiyatı. Şöyle onları da çekmiş olalım. Bunlarda da değişmedi değil mi? Birim fiyatı. Şu şekilde. Bir boyda burada var. Ay kuyruk moliler. Bunlarda fiyat aynı.
Aynı fiyat elli.
kırk lira fiyatı. Şöyle gösterelim maşallah. Class Blue Tail. doksan lira tanesi. Class Blue Tail. Şöyle onları da çekmiş olalım. yetmiş beş T L fiyatı. Çok güzelmiş bunlar maşallah. Hepsi Hobim kanalı çok değerli takipçileri. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Pet Shop'ları geziyorum serimiz devam ediyor dostlar. Bugün yine Bandırma'dayız. Bandırma'da Şen Doğa Pet Shop'tayız. Ee, tadilattaymış ama şu andaki canlılarını gelmişken çekmek istedim. Muzaffer abimizle tanıştım. Ben şimdi içeriye doğru geçiyorum. Bana kolay gelsin, sizlere iyi seyirler. Evet dostlar, yavaş yavaş giriş yapacağım. Sunullah Caddesi üzerinde e, Bandırma'da limanın hemen üstündeki bir cadde. Yakın Cumhuriyet Mahalle, e, Haydar Çavuş Mahallesi'nde. So, sokağın adı da Sunullah Caddesi. Yavaş yavaş giriş yapıyorum. Adresi de vermiş olalım. Şöyle ilk baş muhabbet kuşlarıyla başlamak istiyorum. Muzaffer abi yardımcı olabilir misin? Fiyat soracağım abi. Sende muhabbet kuşlarının fiyatı nedir abi?
üç yüz lira.
üç yüz lira. Yetişkin ve yavru da dahil mi buna?
Değişmiyor, tek fiyat.
De- değişmiyor, tek fiyat. Tamam abicim. Şu şekilde sizlere muhabbet kuşlarını göstermiş olalım. Şen Doğa Petshop dostlar. Geldiğiniz zaman Hepsi Hobim kanalından geliyorum derseniz yardımcı da olur abimiz. Hint bülbüllerinin fiyatı nedir?
üç yüz lira.
üç yüz lira. Şu şekilde Hint bülbülleri sevenler için gelsin. Şöyle devam ediyor. Çok yavaş çekmeye çalışacağım dostlar. Hızlı çektiğimi söylüyorsunuz. Abi bu papağanın adı nedir veyahut da kuşun?
Forpus.
Forpus papağanı. Çok güzelmiş maşallah. Onun fiyatı abim bin lira fiyatı var.
bin lira.
Şöyle çekmeye çalışayım sizler için. Forpus papağanı. Burada gene muhabbet kuşları. Çift var mı abi yoksa tek mi hepsi?
Şu an tek.
Hepsi tek. Çiftin yok. Tamam abicim.
Bu şekilde hepsini görmüş olun dostlar. Hızlı geçmeyeyim. Muhabbet kuşları çok güzel maşallah. Canlılar, hareketliler. Maşallah derseniz sevinirim dostlar. Bunlar çünkü nazara gelebilen canlılar. Boyutlar da gayet güzel. Abi Japones de gördüm burada. Onun fiyatı nedir?
beş yüz lira.
Japones'in fiyatı da beş yüz T L dostlar. Bu şekilde kuşlarını görüyorsunuz abimin. Orada sultan yavruları mı abi onlar?
Evet.
Onlar daha satılık mı değil mi?
Satılık.
Ne kadar fiyatı, ne kadar Muzaffer abi?
iki bin lira.
iki bin lira. Tanesi bin liraya mı gelmiş olur?
Aynen.
Tamam abicim.
Yok şey çift değil. Tek fiyat iki bin lira.
Tek fiyatı iki bin lira. Tamam. Ben o zaman iki tanesi dört bin lira. Yaramaz. İnşallah çok güzeller. Kanaryaların fiyatı nedir abicim?
bin lira.
bin lira tane fiyatı.
Evet.
Şöyle onları da çekmiş olalım. Bunlarda da değişmedi değil mi? Birim fiyatı abi.
Değişmiyor.
Tamam.
Tek fiyat.
Buradakiler çift değil herhalde Sultan papağanı.
Onlar da yetişkin boyları.
Yetişkin boyları. Bunlarda fiyat nedir abi?
Aynı tek fiyat.
Tek fiyatı aynı. Tamam abicim. Çok güzeller maşallah. Yavaş yavaş bu balık bölümüne geçeceğiz dostlar. Böyle pet canlıları ile ilgili her türlü malzemeyi bulabilirsiniz. Köpek maması, kedi maması. Doğru mudur abim?
Doğrudur. A'dan Z'ye her şey mevcut.
A'dan Z'ye her şey mevcut. Yolunuz düşerse buyurun gelin abimizi ziyaret edin. Şu anda tadilattaymış. Pek balık çeşidi de yok ama ben gene de gelmişken çekmek istedim. Abim buradaki balıkların adları Feranatus.
Serenat
Fiyatı nedir abim?
yüz lira.
Feranatus tane fiyatı yüz lira dostlar. Şu şekilde göstermiş olalım. Burada da dişi beta var herhalde abicim. Vatos. Vatozun fiyatı nedir abim? Onu söyleme.
seksen.
seksen lira vatoz fiyatı. Cüce vatozun var mı abi?
Şu an yok, mevcut değil.
Mevcut değil. Tamam.
Çeşitleri yavaş yavaş toparlayacağız.
Eksikleri yavaş yavaş tamamlayacağız diyor abimiz. Dediğim gibi tadilatta tabelaları bile yok şu anda. Ama e, sahile çok yakın. Mutlaka uğrayın derim. Tadilat bitince daha da güzel olacaktır. iki üç ay sonra gene geleceğim. Nasipse yine çekeriz. Dişi betanın fiyatı nedir abicim?
yüz lira.
yüz lira fiyatı. Kılıçların fiyatı abi?
Onlar molly kırk lira.
E şey pardon, moli kırk lira.
kırk lira.
Mollerin fiyatı kırk lira. Kılıç gibi gördüm erkeği.
Baykurt moller var, güzel moller.
Evet, güzelmiş abi maşallah. Burada da transgenetik tetralar var dostlar.
Evet.
Onların fiyatı nedir abim?
elli lira.
Transgenetik tetralar elli lira.
Şu şekilde. Bir boy da burada var. Onları da göstermiş olalım. Bunlar ay moli herhalde abi.
Evet, ay kuyruk mu?
Ay kuyruk moliler. Bunlar da fiyat aynı.
Aynı fiyat elli.
kırk lira fiyatı. Şöyle gösterelim maşallah. Ay kuyruk moli. Burada Japon balıkları var. Japon balıkların fiyatı nedir abi?
elli lira.
elli lira. Betalar gene yüz T L mi?
Erkek olanları yüz elli lira.
Erkek olanlar yüz elli T L, dişi olanlar yüz T L dostlar. Şöyle Japonları göstermiş olalım.
Altta yunuslarımız var güzel.
Onları da çekeceğim abi. Sırayla gitmeye çalışıyorum. Burada lepistes var herhalde.
Evet, özel tür Glass Blue Tail Lepistesler var.
Özel tür. Şunu alayım abi de daha rahat.
doksan lira tane.
Tanesi doksan lira. Ne dedin abi bunların özel tür?
Glass Blue Tail.
Class Blue Tail.
Aynen.
doksan lira tanesi. Class Blue Tail. Şöyle onları da çekmiş olalım. Burada da
Onlar da flamingo lepistesler.
Flamingo Lepistes kırk T L fiyatı.
kırk lira onlar.
Flamingo Lepistesler. Burada da Japonlar var abim. Bunların fiyatı nedir?
Aynı, onlar elli lira.
elli lira. Tamam Muzaffer abi.
Aşağıdakiler de.
Büyük boy transgenetik var galiba içinde abi.
Büyüyenler var aynen.
Aynen. Burada da bir büyük boy mu bunlar abi? Japonlar.
Evet, bir üst boyda yetmiş beş lira.
yetmiş beş T L fiyatı. Çok güzelmiş bunlar maşallah. Şekilde her detayı görmenizi istiyorum dostlar. Çok güzeller. Burada bitkiler var. Burada da yunus balıkları. Şöyle yavaş geçelim. Bayağı da bol çeşit var. Auratus var. Sarı prenses var gördüğüm kadarıyla. Fiyat nedir bunlarda Muzaffer abi?
yüz elli.
yüz elli T L. Şöyle azıcık ciklet severler için uzun olsun. Çok güzelmiş maşallah yunuslar. Çekmediğimiz kalmadı herhalde. Şu erkek betaları göstereyim dostlar son kez. Şurada kapların içinde de var. Ama şöyle dışarı çıkmış bir tanesi. Onu göstereyim ve videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Şöyle balık reyonunu göstereyim sizlere. Bugünlük bu kadar olsun. Muzaffer abi teşekkür ederiz abim.
Rica ederim.
Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Allah'a ısmarladık dostlar.